31 Mart'ta yapılacak mahalli idareler yerel seçimlerinde AK Parti Bolu ilçe ve belde belediye başkan adaylarını kamuoyuna tanıttı. Yerel seçimler için geri sayım sürerken AK Parti'nin merakla beklenen 8 ilçe ve 3 belde belediye başkan adayı da netleşti. Aday tanıtım töreninde AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Doktor Muhammed Emin Demirkol da var güçleriyle vatandaşa AK Parti'nin belediyecilik anlayışını anlattıklarını söyledi.
Durdurak tanımadan, uyku nedir bilmeden teşkilatlarımızla birlikte AK Parti belediyeciliğini anlatıyoruz. Sıkılmadık el, girilmedik gönül, çalınmadık kapı bırakmamaya gayret ediyoruz. Ve Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir ve AK Parti'nin işidir diyoruz.
Demirkol, Bolu'nun tüm seçim bölgelerinde kazanacaklarının sözünü de vererek kararlı olduklarını vurguladı.
Heyecanlıyız ve hazırız ve kararlıyız. Çünkü Bolu ihmale gelmez ve Bolu hizmeti hak ediyor diyoruz. Ve biz kazandığımızda hiç kimse kaybetmeyecek. Diyoruz ki emin olun Bolu kazanacak, ilçeler kazanacak, kardeşlik ve sevgi iklimi kazanacak, hizmet düsturu kazanacak. Ve Bolu sevgiyle, hizmetle, eserle dolu dolu bir yaşanacak il olacak inşallah.
Konuşmasının sonunda Demirkol'a hediye takdim edilirken ilçelerde de seçimlerin startı verildi.
Evet, cep telefonları bu arada. Cep telefonları, bayraklar.